Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içerikler için ve aynı zamanda koçluk seansları için bir aradayız. Her hafta düzenli olarak yeni içeriklerle buluşuyoruz. Biliyorsunuz Japonya, Almanya, Tayland, Malta, İrlanda, Kanada, İspanya, Kore ve aslında bu ülkelerle birlikte detayları kanalımda buluyorsunuz. Bunlardan bahsediyoruz. Hangi ülkede neler var, neler yok, öğrenci profilleri neler olmalı, neler olmamalı. Bunlarla ilgili bir ön bilgiyi en azından YouTube'da alıyorsunuz. Ve eğer bu konular ilginizi çektiyse ve kendinize dair detaylar hakkında bilgi almak istiyorsanız o zaman şöyle bir tüm kanalı inceledikten sonra kim olduğunuzu, neler yaptığınızı, kaç yaşında olduğunuzu, hangi eğitim türüyle ve kaç ay olarak ilgilendiğinizi anlattığınız bir ön yazıyı e-mail ya da aynı şekilde WhatsApp özelinde bana iletebilirsiniz. Ben ve burada da tanışmamız başlamış oluyor. Size dair detayları, hangi ülkede ne avantajlar olabilir, bir de benim bakış açımdan dinlemeniz için böyle bir yol izleyebiliriz. Ama şimdi size güzel bir indirim haberiyle geldim. İngiltere merkezli bir dil okulu aynı zamanda İngiltere'de dil okulunda indirim uyguluyor. yüzde elliye varan indirim oranlarıyla birlikte ve aynı şekilde uygun alternatiflerle birlikte bu eğitimlerden siz de faydalanabilirsiniz. Aynı şekilde her pazartesi başlayan eğitimlerle birlikte bu eğitimlere dahil olabiliyorsunuz. Bu eğitimlere isterseniz bir ay katılabilirsiniz, isterseniz aynı şekilde daha uzun sürelerde eğitimlere dahil olabilirsiniz. Benim size vereceğim fiyatlar haftalık özelde ama siz de buna göre gideceğiniz hafta özelinde çarparak fiyatları az çok kafanızda canlandırabilirsiniz. Okul nedir ya da detaylar hakkında aynı zamanda bana ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Çünkü yalnızca fiyatları bilmemiz yetmiyor. Aynı zamanda her öğrenci özelinde vizeye eğer başvuracaksak öğrencinin profili uygun mu ya da belki öğrenciye daha uygun olabilecek farklı bir ülke seçeneği de olabilir. Bunlar neler olabilir? Bunlardan da ayrıca birebir konuşuyor olacağız. Evet, ben şimdi size bu yüzde elli indirim haberiyle geldim. Bu videodayım ve ben şimdi size genel olarak bahsetmek istiyorum. Eğer siz Londra'da bir ay ve üzeri eğitimlerinizi almak istiyorsanız haftalık eğitim ücretimiz üç yüz yetmiş beş pound yerine yalnızca yüz seksen sekiz pound yarıya fiyatlarla eğitiminize dahil olabilirsiniz. Aynı zamanda Brighton'da üç yüz elli pound yerine yalnızca yüz yetmiş beş poundla eğitime dahil olabilirsiniz.
Manchester'da üç yüz elli pound yerine yüz yetmiş beş pound'a haftalık eğitim ücretinize dahil olabilirsiniz. York'ta eğitim almak isterseniz üç yüz yirmi beş pound yerine yüz altmış üç pound ile haftalık olarak eğitime dahil olabilirsiniz. Eğer sen de bir yaz tatilini İngiltere'de geçirmek istiyorsan ya da Ayşenur bir yaz bana yetmez, ben uzun sürelerde daha akademik olarak ve sonrasında belki I E L T S ya da iş İngilizcesi olarak kullanacağım programlara dahil olmak istiyorum diyorsan o zaman daha uzun sürelerde eğitimlerde, bu altı ay ve üzeri eğitimlerde eğitim ücretleri seni bekliyor yüzde elli indirimli fiyatlarla birlikte. Eğer sen de kişiye özel ayrıntılı bilgi ve danışmanlık almak istersen aşağıya bırakacağım iletişim adreslerimden bana ulaşmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal, sağlıkla kal.